Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül. Nurmutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için evde en kolay şekilde limonata nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. Daha önce de paylaşmıştım bildiğiniz üzere portakal ve limondan yapmıştım. Bu kez sade limondan yapacağız. Malzemelerimiz bir gece öncesinden dondurduğumuz limon, iki adet limon, bir tane limette ve bir limon kullandım. Siz isterseniz ikisini de limon kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bir tatlı kaşığına yakın limon tuzu, bir bardak şeker ve aşağı yukarı üç litreye yakın su kullandım. Limonları çok çözdürmeden beş dakika bekledikten sonra hemen kestim irice. Mikser kabıma aldım. Şekerle birlikte püre haline getirdim. Acı olmaması için meyvelerimizin çözülmemesi lazım. Çözdürmeden hemen püre haline getirmeliyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde püre haline getirdik. Derin bir kaba bütün harcımızı boşaltalım ve su ekleyelim. Limon tuzu da ekleyip güzelce karıştıralım. Benim limonatamın rengi limette kullandığım için bu şekil oldu. Eğer sade limon kullanırsanız daha sarı bir limonata elde edersiniz. Yeteri kadar su ilave ettikten sonra başka bir kabın içerisine süzgeç oturtalım ve limonatamızı süzelim. Bu kez süzme işlemini sadece süzgeç ile yapıyorum. Bez kullanmadan yaptım. Daha kolay ve pratik oldu.
Bu şekilde süzdükten sonra limonatamızı sürahimize alalım. İçerisine buz dökelim. Afiyetle içelim. Her zaman olduğu gibi yazılı tariflerimi infobox'a bırakıyorum. Infobox'taki linkten ulaşabilirsiniz. Bir yayınımızın daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım. Beni Facebook ve Instagram sayfamdan Nurmutfağı Nurgül olarak takip edebilirsiniz. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.